Merhaba arkadaşlar. Tekrardan uzun bir süre sonra yeniden geldik. Bu virüs belası yüzünden bayağıdır video çekemiyoruz ama güzel yenilikler oldu hayatımızda. Şöyle bir bakalım. Yeni yavrularımız için aslında büyük bir salma yapmıştık. Kısmet damızlık erkeklerimize nasip oldu. Şöyle gördüğünüz gibi yeşil İngiliz kırığı ve çek babamız orada. Babamız yavruları büyüttüğü için artık kızıştı. Salmaya almak zorunda kaldım. Yavrulara saldırıyordu. Yavrular henüz yükseklikten yemliğe ulaşamadığı için yavruları normal kafeste bıraktık. Hemen şöyle yavrulara geçelim isterseniz. Hop. Geldik. Bu gördüğünüz iki mavi miniş, o gördüğünüz mavi çek babanın yavruları. Henüz cinsiyetleri hakkında bir fikrim yok. Sanırsam şu açık mavili olan dikkatlice bize bakan kuşumuz dişiye benziyor. Öbürü sanki biraz daha böyle erkeksi duruyor gibi geldi bana. Bilmem size nasıl geldi. Şöyle bir yakınlaştıralım. Hemen siz de bir kontrol edin. Bu koyu mavi olan kuşumuz, yavrumuz. Bu da açık mavi olan yavrumuz. Acaba cinsiyetleri ne? Ve burada muhteşem çapkınımız yine iş başında. Bizim cefakar dişimizle yine çiftleştiler. 6 tane yumurtası var. Şu anda yatıyor. Lütfen bir maşallah diyelim. Kendisi 3. ağzı vermek üzere. İlk ağzında biliyorsunuz şöyle çapkın erkeğimiz gibi bir tane dişi yavru verdi bizlere. Aşağıda onu evcilleştirdik. Onun videolarını da sonraki zamanlarda atacağım inşallah kanala. İkinci ağzında şöyle güzel mavi kuşlarımızı verdi. Bakalım üçüncü ağızda neler verecek. Hep merak etmişimdir. Acaba kendi renginden olacak mı bu sefer? 6 tane yumurtası var. Gördüğüm kadarıyla 5'i dolu. Altıncısı da dolmaya yakın duruyor gibi. Bugün 7'yi yapabilir bilmiyorum. Bu çok hani maşallah çok güzel bir kuş. Durdurağı yok. Böyle yavruları büyüttü mü anında hemen yumurtayı yapıştırıyor ardından. O yüzden zaten biraz da o yüzden salmayı yaptım. Hani bu kuluçkadan sonra dinlendireceğim kendisini.